Sevgili öğrencilerimiz, hayırlı günler. Bölünebilme kuralları konusuyla devam ediyoruz videolarımıza. Bölünebilme kuralları. İlk kuralımız 2 ile bölünebilme kuralı. 2 ile bölünebilme kuralı çocuklar, bir sayının eğer birler basamağında 0, 2, 4, 6 veya 8 sayılarından eğer bir tanesi varsa bu sayılar 2 ile kalansız yani tam bölünebilir diyorum. <clears throat> Nereye bakacakmışız 2 ile bölünebilme kuralında? Sayının birler basamağına bakacakmışız. Birler basamağında ne olacakmış? 0, 2, 4, 6 ve 8 dediğimiz çift rakamlar bulunacakmış çocuklar. Zaten bu çift rakamlar varsa biz aynı zamanda bu sayılara ne diyoruz? Çift sayılar diyoruz. 2 ile kalansız bölünebilen sayılara çift sayılar diyoruz. Aşağıdaki örneklerimize bir bakalım. Bunların hangileri çift, hangileri tek anlayalım. Şimdi 103 sayısının birler basamağı şurası. 3 basamağı değil mi? 3 sayısı. 3 sayısı çocuklar bu rakamlardan biri olmadığı için 0, 2, 4, 6, 8'den herhangi biri olmadığı için bu birler basamağında bu sayı 2'ye tam bölünmez diyorum. 26 sayısı, bakın son birler basamağında 6 sayısı var. Yani çift bir rakam var. O zaman bu 2'ye tam bölünür. 789'un son basamağına bakıyorum. 9. 9 seçenekler arasında olmadığı için 2'ye tam bölünmez. Bu sayımız 10 milyon 5 sayısı. Bu sayımızın bakın son basamağına bakıyorum. Yani birler basamağına bakıyorum. Tek olduğu için 2'ye bölünmez. Buna da eksi attım. Ve 18 sayısının birler basamağı çift olduğu için, çift bir rakam olduğu için 18 sayısı ne yapar? 2'ye tam bölünür diyorum. 2'ye tam bölünebilen sayılar ne deniyordu? Çift sayılar deniyordu. 2 ile tam bölünemeyen, kalansız bölünemeyen sayılara ise çocuklar tek sayılar denir. Yani 2 ile kalansız bölünemeyen ne demek? Bir sayıyı biz 2'ye böldüğümüz zaman çocuklar şuradaki kalan 2'den küçük olmak zorunda değil mi? Yani 2'den küçük olmak zorundaysa ya 0 olur ya 1 olur. İki ihtimal var yani. Eğer 2 ile tam bölünüyorsa kalan 0 olacak. Ki bu sayılara <clears throat> çift sayılar diyoruz. 2 ile bölündüğünde eğer bir kalanını veriyorsa biz bu sayılarda ne diyormuşuz? Tek sayılar diyormuşuz. Yani kalansız bölünemiyor. Tek sayıların 2 ile bölümünden kalan kaçmış? 1'miş. Devam edelim. Yine basit bir bölme kuralımız. 5 ile bölünebilme kuralı diyor. Yine nereye bakacağız? <clears throat> Sayıda yine bakın birler basamağına bakacağız çocuklar. Yani sayının son basamağına bakacağız. Son basamakta eğer 0 veya 5'ten biri varsa bu sayı 5 ile tam bölünebilir diyorum. Hemen inceleyelim örnekleri. Bakın birler basamağına bakıyoruz. 3 var.
0 veya 5'ten biri var mı? Hayır. O zaman 5 ile tam bölünmez. Bakıyorum birler basamağına 6 var. Bölünmez. Bakıyorum birler basamağına 9 var. 0 veya 5'ten biri var mı? Hayır. Bölünmez. Bakıyorum birler basamağına 5 var. İşte gördünüz mü? 0 veya 5'ten biri varsa ki burada 5 var. Bu sayı ne yapar? 5 ile tam bölünür. 18'e bakıyorum. Birler basamağında 8 var. Bunu da ne yapıyorum? Eliyorum çocuklar. Bir diğer kural 10 ile bölünebilme kuralı. Ne diyor çocuklar? Birler basamağında 0 olan, bakın bu tek ihtimal. Eğer birler basamağında şu 0 sayısı varsa bu sayı 10 ile tam bölünür. 10 ile kalansız bölünür. 0 haricinde bir sayı varsa bu sayı 10 ile tam bölünmez diyorum. Bakın birler basamağına bak. 0 yok. 0 yok. 0 yok. O zaman ne olur? Bunlar tam bölünmez. Bakıyorum birler basamağına 0 yok, bölünmez. Bakıyorum birler basamağına 0 yok, bölünmez. Mesela kaç bölünebilir? 250 sayısını düşünelim. Bakın birler basamağına bakıyorum. Son basamağında 0 olduğu için 250 sayısı 10 ile tam bölünür. Mesela 1100 sayısını düşünelim. Birler basamağında kaç var? 0 var. O yüzden 10 ile tam bölünür diyorum çocuklar. Not: eğer bir sayının hani birler basamağına bakınca eğer 0 varsa 10 ile tam bölünüyordu ya. Eğer 0 yoksa çocuklar bu birler basamağındaki rakam aynı zamanda bu sayının 10 ile bölümünden kalanını gösterir. Yani ne demek istiyoruz? 103 sayısı 10 ile tam bölünmez değil mi? Peki 10 ile bölümünden kalan kaçtır diye sorarsa direkt birler basamağına bakıyoruz çocuklar. Birler basamağındaki rakam bu sayının 10 ile bölümünden kalanı verir. 26 sayısına bakalım. Bu sayının 10 ile bölümünden kalan ne kaçtır? 6'dır. Evet. Bu üç kuralımız basit kuraldı. Dikkat ettiyseniz hepsinde birler basamağına baktık. Şimdi kurallarımız biraz değişecek. 3 ve 9 sayılarında bölünebilme kurallarımız için birler basamağına bakmıyoruz çocuklar. Peki nereye bakıyoruz? Dikkatlice dinleyelim. Eğer bir sayının rakamları toplamı 3'ün katıysa bu sayılar 3'e tam bölünür. Yani rakamları toplamı 3'ün katı olan sayılar 3 ile kalansız bölünür. Hemen örneğimizi inceliyoruz. 12.321 sayısı diyor değil mi? 3 ile tam bölünebilir mi? Bakalım. Hemen rakamlarını toplamışız burada. 1, 2, 3, 2, 1. Bakın rakamlarını yazmışız. Kaç etmiş? 9 etmiş. Değil mi? 1, 2, 3, 2, 1. Topla 9. 9 sayısı 3'ün katı mı çocuklar? 3'ün katı. Bak işte bu rakamları toplamı eğer 3'ün katıysa bizim bu sayımız 3 ile tam bölünebilir. 3'ün katı değilse, yani şu rakamları toplamı 3'ün katı değilse sayımızın kendisi de 3'e bölünmüyor. Bu kuralın aynısı, bir benzeri daha doğrusu, 9 ile bölünebilme kuralında da var. Ne peki buradaki kural? Yine sayımızın rakamlar toplamına bakıyoruz. Bakın aynı 3'te de böyle yapıyorduk. Eğer rakamları toplamı Sayının rakamları toplamı 9'un katıysa bu sayı ne olacak çocuklar? 9 ile tam bölünecek. Hemen örneğimize bakıyoruz. 1453 sayısı. Rakamlarını topladığımızda 1, 4, 5, 3. Hepsini topladığımızda kaç yapıyor? 13 yapıyor. Aa, 13 9'un katı mı? Hayır. 9, 18, 27 saydığımız zaman 9'un katı değil. Demek ki 1453 sayısı 9 ile ne olur o zaman çocuklar? Tam bölünemez. Eğer 9'un katı olsaydı bu rakamları toplamı 9'un katı olsaydı ne olurdu? İşte o zaman 9 ile tam bölünürdü. Hemen örnek verelim bir tane. Mesela 693 sayısı olsun. 693 sayısı acaba 9 ile tam bölünür mü? Bakalım, rakamlarını toplayalım. 6, 9 daha 15, 3 daha 18. Bakın rakamlar toplamı 18. 18 sayısı 9'un katı mı? Evet. 18 sayısı 9'un katı. 18 9'un katı olduğu için çocuklar 693 sayısı da ne yapar? 9'a tam bölünür diyorum. 4 ile bölünebilme kuralı. Bu da son kuralımız zaten çocuklar. 4 ile bölünebilme kuralı son iki basamağının oluşturduğu sayı 0, 0 veya 4'ün katı olan sayılar 4 ile kalansız tam bölünebilir. Bakın nereye bakacakmışız? Bu diğer kurallardan da farklı değil mi? 3 ve 9'da rakamlar toplamına bakıyorduk. Diğerinde son basamağa bakıyorduk diğer kurallarda. 4 ile bölünebilmede son iki basamağa bakıyormuşuz. Hemen bakalım. Bakın burada bir 240 sayısı var. Son iki basamağına bakalım. Kaç yazıyor? 40 yazıyor. Buradaki sayı kaç olacakmış? Ne diyor bize? 0 0 olsun veya 4'ün katı olsun diyor. Bakıyorum şimdi. Burası 4'ün katı mı? 40. 4'ün 10 katı. Evet. O zaman 240 sayısı 4 ile tam bölünür. 508 sayısına bakıyorum. Son iki basamağı 0 8 mi? Evet. 0 8 4'ün katı mı? Evet. O zaman bu 4'e tam bölünür. Bakın sayının tamamına bakmama gerek yok. Sadece son iki basamağından 4 ile bölünüp bölünmediğini ne yapıyorum? Anlıyorum. 944'e bakalım. Son iki basamağı 44. 44 4'ün tam katı mı? Katı. O zaman 4 ile tam bölünür diyorum. Alttaki örneklere baktığımız zaman son iki basamak 33. 33 4'ün katı mı çocuklar? 7 kere 4 28. 8 kere 4 32. 4 ekle 36. Bakın katı değil. 33 sayısı 4'ün katı olmadığı için 1233 sayısı da ne yapar? 4'e tam bölünmez. 58 4'ün katı mı? Değil. Bölünmez. 45 4'ün katı mı? Değil. O zaman bu da 4 sayısına bölünmez diyorum. Evet. Kurallarımız bitti. Ama biz çocuklar kendimiz başka sayılar için kural uydurabiliriz. Nasıl uydurabiliriz? Eğer iki tane her bir sayı Aralarında asal iki sayı var diyelim. Eğer bir sayı bu aralarında asal iki sayıya bölünüyorsa bunların çarpımına da tam bölünür çocuklar. Ne demek istiyoruz? Hemen şöyle açıklayalım. Eğer bir sayı 2'ye tam bölünüyorsa ve 3'e de tam bölünüyorsa bu ikisinin çarpımı kaç? 2 kere 3 6. 6 ile de tam bölünebilir. Yalnız şartımız neymiş? Bakın şuradan tekrar altını çiziyorum. Aralarında asal iki sayı olacak. Yani şu 2 ile 3 aralarında asal olacak. Aralarında asal olmazsa bu kuralı uygulayamam. 2'ye de bölünüyor, 3'e de bölünüyorsa çarpımı kaç? 2 kere 3 6. 6'ya da tam bölünür diyorum. Peki aralarında asal olup olmadığını nasıl anlayacağım? Aralarında asal neydi? Eski konulardan hatırlayalım. Aralarında asal çocuklar birden başka ortak böleni olmayan sayılardı değil mi? O yüzden 2 ile 3'e bakıyorum, ortak böleni yok. O zaman tamam diyorum. 3 ile 5'e bakalım. 3 ile 5 aralarında asaldır. Niye? Çünkü 3 ile 5'i ikisini de bölen herhangi bir ortak sayımız yok. Değil mi? O zaman 3 ve 5 ile bölünebilen bir sayı 3 kere 5 15 olduğu için 15'e de tam bölünür. Devam ediyorum. 3 ve 10'a bölünebilen bir sayı 3 kere 10 30 ile de tam bölünebilir diyorum. Gelelim püf noktasına. 10 ve 15 ile bölünebilen bir sayı 10 kere 15 150 olduğu için acaba 150 ile de tam bölünebilir mi? Evet çocuklar, bölünemez. Niye bölünemez? Çünkü bir sayı 10'a bölünüyor. Tamam, 15'e de bölünüyor. Bunların çarpımına da bölünebilmesi için ne olması lazımdı? Aralarında asal olması lazımdı. 10 ile 15 aralarında asal mı? Hayır. Niye asal değil? Çünkü ikisinin ortak böleni var. Ne mesela? İkisi de 5'e bölünüyor değil mi? İkisi de 5'e bölündüğü için biz bu kuralı bu sayılarda uygulamıyoruz. Devam edelim. Peki 4 ve 9. 4 ve 9'a bölünen bir sayı 36'ya tam bölünür mü? Bölünür. Niye? 4 ile 9'un ortak böleni yok. O yüzden bu kural burada sağlar. 4 kere 9 36 diyorum. 36'ya bölünür diyorum. 4 ve 11'e bölünebilen bir sayı 4 kere 11 44 ile de tam bölünebilir çocuklar. Sonuç olarak biz bölünebilme kurallarını yaparken çocuklar ne yaptık? 2 ile bölünebilmede, 5 ile bölünebilmede ve 10 ile bölünebilmede bu üç bölünebilme kuralında nereye baktık? Sayının son basamağına. Yani birler basamağına baktık. Bunu sakın unutmayın. 2, 5 ve 10 ile bölünebilme kuralında nereye bakacağız? Birler basamağına bakacağız.
Peki 3 ve 9 ile bölünebilme kuralında nereye bakacağız? İşte bu sefer de sayının rakamları toplamına bakacağız. Sen gider 3 ile bölünebilmede birler basamağına bakarsan, sayının son basamağına bakarsan yanlış sonuç bulursun. 3 ve 9 ile bölünebilmeyi bulurken rakamları toplamına bakacaksın. 2, 5, 10'u bulurken birler basamağına bakacaksın. Peki bir de ne vardı? 4 ile bölünebilme kuralımız vardı değil mi? 4 ile bölünebilmeye bakarken nereye bakıyorduk? Bunda da son 2 basamağa bakıyorduk değil mi? Son iki basamağa bakıyorduk. Bunu sakın unutmayın çocuklar. Şurada birkaç tane sayı var. Bunların soldaki sayılara bölünüp bölünmediğini inceleyelim ve videomuzu bitirelim. Şimdi 150 sayısına bakıyoruz çocuklar. 150 sayısı acaba 2 ile tam bölünür mü? 2'ye bölünebilme kuralı neydi? Son basamağa bakacaktık. Eğer çift ise bölünür değil mi? 150 son basamağı kaç? 0. Çift olduğu için 2 ile tam bölünür. 5'e bölünür mü çocuklar? 150. 5 ile bölünebilmenin kuralı neydi? Son basamak 0 veya 5 olacak. Bak son basamağa bakıyorum. 0 mı? 0 bölünür. 10 ile bölünebilme kuralı. Son basamak 0 olursa 10 ile tam bölünüyordu. Demek ki bu 10 ile de tam bölünüyor 150. Peki 150 sayısı 3 ile tam bölünebilir mi? Bunu nasıl anlayacağım çocuklar? 3 ile bölünebilirken son basamağa bakmıyordum değil mi? Nereye bakıyordum? Rakamlar toplamına bakıyordum. Hemen rakamlar toplamına bakalım. 1, 5 daha 6, 6, 0 daha 6. Çocuklar rakamlar toplamı 6 olduğu için 6 3'ün katıysa bölünür. Katı mı? Katı. O zaman bu ne yapar? 3 ile de tam bölünür. Ama bu rakamlar toplamı hani 6 idi ya, 6 9'un katı olmadığı için çocuklar bu sayımız 9'a bölünmez diyorum. Peki devam ediyoruz. Bu sayı 4'e bölünür mü? 4 ile bölünebilmeye bakarken son iki basamağa bakacağım. Hop 50 sayısına bakacağım. 50 sayısı 4'ün katı mı? Hayır. 4'ün katı olmadığı için bu 4'e bölünmez. Peki 6'ya bölünür mü? 6 ile bölünebilme kuralımız yoktu. Ama nasıl anlıyorduk? Bir sayı hem 2'ye hem 3'e bölünüyorsa 2 kere 3 6'ya da tam bölünürdü değil mi? Bakalım bu sayımız 2'ye tam bölünüyor bak. Önceden yapmıştım. 3'e de tam bölünüyor. Hem 2'ye hem 3'e bölünüyorsa o zaman 6'ya da tam bölünür diyorum çocuklar. 144'e gelelim. Daha doğrusu şöyle yan yan gidelim. 144 2'ye bölünür mü? Son basamağı çift olduğu için bölünür. 72 son basamak çift bölünür. 111 son basamak çift değil tek 111 değil mi? O yüzden 111 ne yapar? Bölünmez çocuklar. Burayı yanlış yapmayalım.
144'e bakıyoruz. 5'e bölünür mü? Son basamağı 0 veya 5 değil, bölünmez. Son basamak 0 veya 5 değil, bölünmez. Son basamak 0 veya 5 değil, bölünmez. 10'a bakıyorum. Son basamağı 0 mı? Bölünmez. Son basamak 2 bölünmez. Son basamak 0 mı? Bölünmez. 3'e bakıyorum. 3'te ne yapacağım? Rakamlar toplamına bakacağım. 4, 8, 9. Rakamlar toplamı 9. 3'ün katı mı? Evet. O zaman bölünür. Rakamlar toplamı 7, 2 daha 9. 3'ün katı mı? Evet. Bölünür. Rakamlar toplamı 3. 3'ün katı mı? Evet. O zaman 3'e tam bölünür. Şimdi rakamlar toplamını tekrar yazalım bunların, bu sayıların. Rakamlar toplamı 9. 9 ile bölünebilir mi? 9 sayısı 9'un katı olduğu için evet. Bu 9 sayısı evet. 3 sayısı hayır. 3 sayısı 9'un katı değil, değil mi? O yüzden bölünmüyor. 4 sayısına bakalım. Son iki basamak 144. 4'ün katı mı? Evet. Bölünür. 72 son iki basamak 4'ün katı mı? Evet. Bölünür. 111 son iki basamak 11. 4'ün katı mı? Hayır. O zaman bölünmez. Geldik 6'ya. Bu sayımız 2'ye bölünüyor. 3'e de bölünüyor. O zaman 6'ya da tam bölünür. Bu sayımız 2'ye bölünüyor. 3'e de bölünüyor. O zaman 6'ya da tam bölünür. Bu sayımız 2'ye bölünmüyor ama 3'e bölünüyor. Önemli değil. 2'ye bölünmediği için bir tanesine bölünmese 6'ya da bölünmez diyoruz.